Kara Faruk olmasaydı biz oradan zor çıkardık ha. Allah razı olsun ondan.
Kara Faruk.
Bu Kara Faruk kim acaba ya? Ha? Zehra'nın zor zamanlarında hep yanında bitiyor.
Vallahi ne diyelim ya, verilmiş sadakanız varmış.
Hocam diyorum ki hazır buradasınız, şöyle kuvvetli bir nefesinizle bir okusanız da biz de rahat bir uyku uyusak bu gece.
Tabii, tabii efendim, okuyayım okuyayım da. Ee, defterim yukarıda, onda daha tesirli dualar var. Bir alıp geleyim.
Hayatım.
Efendim canım.
Otur aşkım, sen yorulma. Ben alırım.
Yukarıda ceketimin iç cebinde.
Tamam canım.
Ulan maske cebimde. Zehra bulacak. Müsaadenizle.
Allah Allah, Allah Allah.
Aman Allah'ım. Yoksa... Yok canım. Hocam bu maskeyi nereden buldunuz? Kara Faruk'un maskesi bu. <laughs> Yani sizi tanımasam Kara Faruk olduğunuzdan. <laughs> Kara Faruk ve siz. <laughs> Düşüncesi bile çok komik tabii, değil mi?
Maskeyi bir yerden bulmadım Zehra Hanım. O maske benim.
Anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok Zehra Hanım. Kara Faruk benim.